Yalova'da kendilerini polis ve savcı olarak tanıtarak vatandaşların para ve ziynet eşyalarını alan iki kişi emniyet tarafından yakalandı.
Halkımızdan ricamız hiç kimse kendisini asker, polis, savcı diye arayarak işte FETÖ'ye veya terör örgütlerine adınız bulaştı, işte şu kadar para vereceksiniz, geleceksiniz, alacaksınız diye arayarak kandırmasın. Biz jandarma veya savcılık hiç kimseden para istemez. İstemeye yetkili de değil, hakkı da yok.
Yalova Emniyet Müdürü Göksel Topaloğlu, son dönemde kendilerini polis ve savcı olarak tanıtarak vatandaşları dolandırmaya çalışan kişilerin arttığını belirterek halkı uyardı.
Bunu bütün halkımıza duyurmak istiyorum. Üzülüyoruz size böyle müdahale yapmak zaman. Gerçekten kırk yılın birikmiş olduğu parası, hayatı, her şey bir anda gitmiş oluyor. Halkımız bunlara itibar etmesin, inanmasın. En yakın polis merkezine veya polis arkadaşımız görüp söylesin. Böyle böyle bir şey var, doğru mu diye. Bunu bizim halkımıza duyurmak istiyorum. Çok geliyor, çok artmaya başladı. Bunun önünü almamız lazım. Halkımız inanmasın bunlara. Vatandaşımızın mağduriyetini giderdik. Kaybetmiş olduğu altınlarını kendisine bulduk, geri iade ettik. Ama diğer insanlarımız bu dolandırıcıların tuzağına düşmesinler. Yapmasınlar. Yani böyle bir şey yok. Polis, jandarma, savcı kimseden para istemez. Altın istemez. Bizim görevimiz değil. Onun için tüm halkımıza da dikkatli olmaları konusunda uyarıyorum. Artı öyle bir şey olduğu zaman direkt bizimle irtibata geçsinler kendileri. Bizimle irtibata geçsinler. Biz hemen olaya müdahale olalım. Mağdur olmasınlar. Bütün vatandaşlarımızdan benim isteğim budur. Duruyor.
Mağdur Fatma Ekin'e ait ziynet eşyası ve paraları Emniyet Müdürü Göksel Topaloğlu teslim etti.
Çantam paralar da burada. Bunları da çok yapıyoruz. Sayarsınız.
Çok sağ olun.
Sattıkları satmışlar, en şeylerini satmışlar.
İşte aldık, onları da aldık. Onun paralarını da aldık.
Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Ben size onları iade ediyorum.
Allah sizlere uzun ömür versin Cenab-ı Allah başımızdan eksik etmesin.
Ama bir daha bir daha bunlara paralarınızı kaptırmayın.
Çok sağ olun.
Buyurun, ben size takdim edeyim ben bunu.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun, kalkmayın, kalkmayın. Buyurun.
Müdürüm böyle bir fotoğraf alsak olur.
Tekrar, tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ay rica ederim.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Gerçekten.
Şekerim var, tansiyonum var, kalbim var oğlum. Çok fena oldum.
Geçmiş olsun.
İlaçların etkisinde şu anda zaten.
Şu anda ilaçların etkisindeyim.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Kusuruma bakmayın.
Aman bir daha, bir daha bununla itibar, hemen
Geçmiş olsun.
Evet.
bizim bak, hemen kızlarınıza haber verin.
Çok sağ olun, çok sağ olun. O telefonların açık bırak demesi beni berbat etti işte. Bir de komiserim demesi beni bitirdi.
İşte hiçbir komiser, hiçbir polis sizden para istemez, altın istemez.
Fatma Ekin'in kızı Gözde Ekin, yaşanan olayı gazetecilere anlattı.
Dün evde annem yalnız olduğu için e, ben işteyken e, ev telefonu ve cep telefonuyla e, görüşme yapıyorlar ve şu, o şekilde dolandırmaya kalkıyorlar. Daha sonrasında da e, kendisinin komiser olduğunu söyleyen, telefonda komiser olduğunu söyleyen kişi e, emniyetten bir kişinin e, eve gelip altınların fotoğrafını çekeceğini ve alacağını söylüyor. Sonrasında eve bir kişi geliyor ve altınları alıp çıkıp gidiyor. Sonrasında biz e, müdahale ediyoruz. Emniyete başvurduk. Karakolda e, gereken işlemler yapıldı. Bugün de e, sağ olsunlar dün akşam bulundu. Aynı zamanda şahıs da yakalandı. E, şimdi de teslim aldık.